Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir ETS videosuyla karşınızdayız. Yeni bir haritamız bu. Yeni harita. Unuttum ve yeni modumuz var. Modlara buradan ulaşmak isteyen arkadaşlar için çekici galerileri buradan gelmiyor. Şuradan mod bayisine erişin diyoruz sağ alttan. Burada Nissan ve Ford'un şu an şeyleri var. Bir de Scania'nın var. Scania şu an burada gözükmüyor. Evet, gözükmüyor. Nissan GT-R var ama bu vites atmıyor. Vites sıkıntısı var onun. Bunu alalım, bunu alalım. Daha güzel sanki. Garajda boş yerimiz yokmuş maalesef. Garajı boşaltmamız lazım. Çekici yöneticisi. Bunu satalım biz. Sat bunu bir. Tamam. Şimdi şeye bakalım bir. Çekici yöneticisi değil la. Nerede bu? Çekici galerisinden bir tane şey alacağız. Scania vardı. Tren galeri. Alacağımız araç bu değil. Büyük bir şey. Siyah bir şey olması lazım. Bunu alalım ya. 730 beygir. Böyle gözüküyor değil mi? Özelleştirelim bir de. Hemen tık yapalım. Bu arada bunda direksiyon sağda. Direksiyon sola atmamız lazım önce. Arka dingilin uzunluğu, kısalığını ayarlayabiliyoruz. 3 teker gayet ideal dursun. 730 beygir, 750, 1000, 1150 beygir koyalım. Vites olarak da 12+2 dursun o. Direksiyon ha. Bu önemli benim için. Tamam. Renk olarak yani bir Türk bayrağından başka bir şey koymak olmaz gibi şöyle. Of. Oldu değil mi? Buradan büyük yük taşıyacağız çünkü bazen bazen. Yapamıyorsun ha. Bu yeni indirdiğim şeyler, modlar. Şunu kuralım. Hızlı bir şekilde lamba mı koyalım ona? Floresanları atalım anasını. Hepsini aynı koyalım. Ha, biraz büyük. Nasıl? Tabii daha bir ideal sanki. Gene en baş 3 tane biz gene bundan şey atarız. Gayet güzel. Tamam. Burası şunu koyalım.
Şu böyle daha güzel sanki. Aynamız daha otantik oldu. Ayna atalım. Gözler. Bunu atalım göze. Şurada ne varmış? O koyulustun. Duruyor. Bu da duruyor. Tamam. Aşağılara inelim bir tık da. Şöyle güzel bir daha güzel gözüküyor. Hoş. Ne olduğunu bilmiyorum. Yan yanlara koyduk. Şuraya of. Ne lan? Böyle bir şunları atalım. Bol. Bu araba pavyona döndüreceğiz anasını satayım. Deneyelim ya. Her şeyi yapalım. Yapmadık demeyelim, daha sonra pişman olmayalım. Ha, şuna bir şey olmamıştı. Tamam. Tıklayalım. Şuna. Tamam. Alttaki. Daha buna da alamadı. Hadi. Abo. Öyle mi size? Yani bu kamyon çekici başka bir çekici olacak. Tamam. Başka ne kaldı? En pahalısı olsun. Yok artık, daha neler. Böyle bir şey koysak bu aşırı mı kaçar acaba ya? Kaçsın lan, aşırıya kaçsın. Ne olacak kaçsa? Ortadakine tıklayamıyorum. Fark ettiniz mi onu? 1 ile 3'e tıklayabiliyorum. Bir çevirsek. Heh, tamam. Abo, biz bunları ışık koymadık mı az önce? Bir söyleyeyim mi? Bu arabanın halini merak edenler var mı şu an? Benim beynim döndü. Kaç tane ışık koyduğumun farkında değilim ben şu an. Ve hepsine aynı ışık koyuyorum. Biraz değiştirelim ışıklarımızı. Dur şöyle yaparsak daha iyi olur. Kaçırdık. Önce alta tıklayıp sonra üste tıklamak gerekiyor.
Ama kardeşim bunun da ışığı bitmiyor ki ya. Oho. Şuna bak. Yani şu arabanın halini gerçekten çok merak ediyorum ben. Heh, şu kapat burayı da. Sen böyle bir şey yap sana. Hı. Tamam. Bunu da şöyle olsun, evet, çıkıntılı olsun. Bunlara gerek yok. Şuna aynı şekilde şöyle biraz koyalım. Şundan koyalım. Aynı tipten aynı tipi koyalım. Farklı farklı olmasın. Pek iyi durmuyor. Heh. Arkadaki bir şey gerekmiyor. Şunu da şunu takalım. Tuhaf olsun. Bunlar zaten ayarlı. Şu da ayarlı olmaz. Tamam, bitti. Ben para gördünüz mü? Tır 400 milyar dolar oldu. 400 milyar milyon dolar. Bu arada bu haritada mod olarak harita. Bu şekilde modları atmaya sürekli özen göstereceğim. İşaret nasıl kaldırabiliyoruz? Tamam. Herkesin merak ettiği soru lambalar. F4 mü F3'müş? Para ayarı. 4 ön tampon tepe göster. Tamam. O kadar lamba yaktım ben. Ezan okusun. Arabamız hazır. Şimdi bir işimizi alalım. Değil mi? Yanmadan olmaz. Araba gayet güzel gözüküyor bu arada. Felaket. Bu arada haritanın modun ismini unuttum. Şöyle bir bakalım ne var etrafımızda. M'ye basacaktık. Yanlış bastım. Ben burada mıyım? Tamam. Ahmet Sound'u varmış bir tane. Oraya gidelim biz. Ne iş varsa onu alalım. Geldik mekana. Bir iş alalım bir. Bakalım. Serbest çalış. Serbest piyasaya ayak uyduralım. Buradayız şu an. İş yok tabi burada. Kötü bir durum. Sen de var yanımızda. Orada iş var aslında. Bizim ona gitmemiz lazım. Oğlum diğer neydi? Harici sözleşmeler. Birindeki ne var ya? Bir ona bakalım. Orada bir dur. Burada şey var bu arada. Bilmeyenlere şu söyleyeyim. Kasis falan vesaire onlar var burada.
Ne tarafa gideceğiz şimdi? Buradayız. Şuna gideceğiz değil mi? Max. Bakayım onda ne varmış. Evet geldik, burada iş var. Mesafeler niye yazmıyor? Mesafeler çok kısa işlerin anlaşıldı. Bize mesafe güzergah 5 dakika 5 dakika 5 dakika 3 de aynı yük. Biz ne götürelim? Traktör götürelim mi? Para şey mod var bir tane. Moddan dolayı geliyor para. Bir alalım biz. Nerede? Şu taraftayım. Sağ tarafında. Görseminde böyle yanıp yanıp sönünden bu geldi. Ha, diğer tarafa gitmemiz lazım bizim. Hemen gideriz diğer tarafa. Sıkıntı yok baba. Bu arada mod olayını falan daha yeni yeni çözdüm oyundan. Farklı farklı modlar kullanacağız zaman. Kamyonun şöyle bir özelliği var. Çarpmaman gerek. Sessiz çalışıyor baba. Çok sessiz. Bildiğin gibi değil. Öyle böyle sessiz değil. Niye böyle karışmış ha? Yapıyordu. Şunu aldık. Lan gibi değil. Var ya şimdi yolda bu. Kaç daha gösteriyor? 4 mü 5 miydi 6 mıydı? Yılan mübarek yılan. Bu arada bu map'te şey falan var. Unuttum. Havaalanı falan var. Ve topraklı yollar, kasisli yollar var. Kasisli yol birazdan göstereyim. Yani kasis küçük değil. Büyük bir kasis. İnşallah kasisten geçeriz. Genelde şehirlerin içinde oluyor. Ve yolları çoğunluğu toprak, havalimanındayız. Ortada toprağa bakınca sanki ağzıma toprak kaçmış gibi hissettim lan. 64 mil var. 5 saat. 4 saat. Kaç dakika sürer meçhul bilmiyorum ama kısa sürecek diye tahmin ediyorum. Burada trafik az, diğer taraftaki trafik çok. Bu arada yollar ters. Artık ülkeden kaynaklı olarak. Aferin sana. Bana kafa at, takla at, vur. Kamyonuz lan biz. Geniş dönmemiz lazım. Bu arada kamyonun kasisleri falan 10 numara. 1.44'te geliyor ama biliyorsunuz. Gidiş yap. Onun lan. Bak üstüne bak, sallanışa bak.
Yılan gibi değil mi? Öf be. Gördün mü? Bunlar radar falan galiba. Ne olduğunu bilmiyorum. Araç 56 milyodur ama 90 yüzde gidiyoruz şu an. Bulunduğumuz bölgeye göre şey değiştiriyor tabi. Kilometre midir, nedir hız saatini. Mesela kaza yapmayız ha bu sefer. Yerinde bayağı bir yapmıştık yani istemiyorsam. Videomuzda. Arkamızda gene bir kuyruk var. Bu arada yol gerçekten uzun mu? Bana mı öyle geliyor lan? Görün mü haritayı bir? Abbarı. Vay anasını. Yol ölüm yolu diyebiliriz. Hani öyle kötü yollar var ki ileride resmen böyle şey yapıyoruz, zikzak çiziyoruz. Hatta öyle gider kadar geçelim bir. Dediğim rampaya geldik. Gördüğünüz gibi rampa karşımda. İnşallah bu rampayı çıkar. Hiç umudum yok ama saat deneyeceğiz bir. Ne oldu lan? Hah, rapor attı. Haydi aslanım. Yemin ediyorum çıktı lan. Vallahi çıktı. Oğlum hem de ne çıkıyor var ya bu başka bir şey, dinlemez mi bunları? Yollarında kaldım kardeş. Neyse sesim biraz kötü. Soda içerim iyi geliyor. Şu an bu gördüğünüz yol daha iyi yol. Daha ilerisi var. İlerisi biraz daha kötü. Aşağısı uçurum zaten. Düşme gibi lüksümüz yok. Şu an 90-100 arası gidiyoruz. Şey var biliyorsunuz. Aa burada demir lan onlar. Burada plastik sandım. Her çıkışın bir inişi var kardeşim ya. İşte o da bu yol. Allah Allah ananı arvadım. Yavaş gel. Ağzını yediğimin çocuğunu evladı. Yavaş gel yavaş. Biz burada. Oğlum bu ne lan? Dur lan dur. Yarabbim böyle bir harita mı varmış? <laughs> Ananı arvadını. Dur. Küçük bir resim aldım. Yolumuza devam edelim biz. Dıştan süreceğim birazcık. Çünkü yolu komple görmek isteyenler için ve trafik oyunda baya baya fazla. Hani aynı şey gibi. Multiplayer gibi. Ve yol çok çok aşağı şey rampalı. Allah'tan tırımız güzel ki çekiyor, yoksa bu buradan sittin sene çıkmaz. Ve çıkmıyor şu an, 23'te gidiyor. Yani 30-40 arası. Dur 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 kardeşim, dur, dorseye vurmayalım, dorseye aman dorseye bir şey yapmayalım. Tamam, hafif düzeldik bir. Arkaya bakalım bir, arkada yoğunluk var mı? Gördüğünüz gibi arkada yoğunluk var. Bizim gibi tırlar da var burada. Al. Senin ben belanı korktum lan. Buranın kötü yanı bu. Ters şeritten gelme ihtimalleri var. Yani ters şerit değil de onlara göre düz, bana göre ters oluyor. Tamam, kaptırdık, dur sen dur. Aşağıda gelen var mı? Yok. Allah. Lan. Harita felaket. Geliyorum. Ulan dur, yanlış bastım. Allah geliyor. Bastım, fren de yok. Basmıyor frene. Neyse, acık basabilir. Şu an 40-50 çıktık. Bunda arabayı kaç kere vururuz bilmiyorum ama bayağı vuracağız gibi geliyor. Şöyle sürelim ki daha bir zevkli gözüksün. Biraz da böyle. Azıcık öyle, azıcık böyle. Oğlum yüzü buldu araba lan. Don. Yapma vallahi yanarız. Allah dur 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 dur. Sonunda insan gibi yollara düştük. Neredeyiz? İnsan yollarındayız. Araba niye hiç neden? Ama bir böyle. Aa. Gelemiyorum. Bekle bekle. Şş. Lan yolun orta tabela mı konur lan? Aa, ah biz lan yedik, hadi bakalım. Burada neyle gideyim sizce? Hangi araba burada iyi gider? Şu anki olay ne biliyor musunuz? Resmen kan ter döküyoruz. Yani böyle yol yapanın aklını sapını <laughs> tövbe estağfurullah tövbe. Ama beğeniyorum bu tarz yolları ya. İnsan oynarken böyle biraz daha şey yaşıyor ya, heyecan yaşıyor ya, felaket oluyor.
Ne? Motor arıza yaptı. Buyurun cenaze namazına. Tabi arıza yapar çünkü tırın yarısı kırmızıya boyanmış resmen. Sanki boyama yapıyoruz gibiyiz. Aha, buyurun cenaze namazına 30'a gidin diyor. Ben 30'dan nasıl gideyim kardeşim ah. Dur dur dur. Dur. Buradan çıkmaz ki. Değilsin, çıkıyor. Buradan geçiliyormuş lan. Ana araba düşüyor. Burada mı geçeceğiz biz şimdi? Şimdi şöyle bir durum var. Buradan geçersek bu yolun sonu sıkıntıysa video burada biter. Ama sıkıntı değilse devam ederiz. Gidelim mi? Şimdi gitmesem herkes diyecek ki niye gitmedin diyecek. O yüzden gidiyorum lan. Bizim araba buradan nah geçer. Nasıl bir yol? Yapan aklın şu yolun şeyine bak lan. O ne lan? Aha. Dur. Sıfır ya. Tır değdi şu an kilitlendi buna. O yüzden hiçbir şey yapamıyoruz burada. Kilitlendi kaldık böyle. Görüşte de iş yok. Arkadaşlar yol yardım nerede? Servis. Gel. Burada aslında şey yapmamız lazım bizim ya. Efendi efendi yavaş yavaş servis tadına tuzuna ekmemiz lazım. Yok artık, bizi buraya geri mi getirdin beni buraya? Ne kaldım? Daha bunun şurası var. Motor arızası. Yap lan motor. Araya bak şimdi kaç para? At şey azmış lan.
Tamam. Düzeldi mi şu an? Düzeldi. Evet, düzelmiş. Malı bile hasar vermişiz. Nasıl insanız? Kasisi de göstereyim ben. Burada şey yapalım. Gidelim. Burada gitmemiz çok zor. Bir sonrakine gideriz artık. Hatta bir sonrakine kamyon değil de böyle farklı bir araç gideriz. Şu an biz kasis kaldı. Kasisi göstereceğiz. Göstermedik kasis. Kasisi gösterelim bir. Kasis neredesin? Kasis nerede götürdüm lan ben? Genelde şehir girişlerinde oluyor kasis ama. Evet burada işte. Bakın sol tarafa bakın. Gelme dur. Bunlar küçükleri. Bir de burada büyüğü de var. Bayağı büyük bu. Öyle böyle değil. Şu. Bak. Hasar almadan geçme gibi derdiniz yok orada. Mutlaka hasarlıyorsunuz. Evet, videomuz buraya kadar. Sizce yorumlara belirtin abi, bu yollardan neyle geçeyim? Neyle gitmem gerekiyor yoldan benim? Bu turla ben çok zorlanırım belli. Mutlaka yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.